Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu videoda ikinci ahlaktan bahsedeceğiz. Bizim tabi olduğumuz selef, sahabe ve alimlerimizin ahlaklarından biri de karşılarına bir söz veya bir amel çıktığı zaman onu önce bir düşünürlerdi. Acaba bu kaynağı nedir bu amelin? Acaba bunun Kur'an'da bir yeri var mıdır? Sünnette bir aslı var mıdır? Bunu öğrenene kadar da ondan uzak dururlardı. Zaten salihler has olan Allah'ın emrettiği ibadetleri zaten biliyorlar. Ama bir insan ona gelip bir hadis rivayet ettiğinde, ona gelip bir bilgi rivayet ettiğinde ona direkt inanmazlardı. Çünkü bidatten korkarlardı. Bidate düşme endişesi taşırlardı. Günümüzde ise insanlar hiçbir kaynak sormuyorlar. Yani acaba sen bunu nereden aldın demiyorlar. Eğer gönüllerine, heveslerine, akıllarına hoş geliyorsa, kolay geliyorsa o bilgiyi alıyorlar. İster ki seleften gelsin, ister ki uydurulmuş bir şey olsun, fark etmez. Ama eğer gönüllerine zor geliyorsa, bedenlerine zor geliyorsa, akıllarına, çevresine zor geliyorsa, isterse Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelsin, o bilgiyi reddediyorlar. İşte bu bidatin ta kendisidir, işte bu bidatçilerin ta kendisidir. Şimdi Allah subhanehu ve teala şöyle buyurmuştur. Haşr suresi yedinci ayet. Peygamber size ne verdiyse onu alın, neyi de size yasak ettiyse ondan vazgeçin. Bir başka ayette Nur suresi altmış üç. Allah subhanehu ve teala şöyle buyurmuştur. Artık onun emrine, yani Hazreti Muhammed'in emrine muhalefet edenler başlarına bir belanın gelmesinden veya elem dolu bir azaba uğramaktan sakınsınlar. Yani Allah subhanehu ve teala sadece buralarda değil, kitabının birçok yerinde peygambere uymayı bize öğüt vermiştir, bize nasihat etmiştir, hatta emretmiştir. Günümüzde ise insanlar artık peygambere uymayı bırakın, hadis inkarcılığına kadar ileri gidiyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sonradan uydurulan işlerden sakının, çünkü her bidat dalalettir. Yine başka bir hadiste Peygamberimiz için şöyle buyurulduğu nakledilir. Yine başka bir Yine başka bir hadiste şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim bizim bir emrimizin olmadığı bir amel işlerse o reddir. Şimdi bakın, günümüzdeki birçok şüphelerden biri de budur. Hani bir şey söylüyoruz, diyor ki ama biz güzel bir şey yapıyoruz. Ya bu bidattir diyoruz, bir şey olmaz, bu güzel bidattir. Veyahut bunun bir sakıncası yok, insanları kötülüğe götürmüyor diyor. Peygamberimizin hadislerinde dememiş ki sonradan uydurulan kötü işlerden sakının dememiş. Sonradan uydurulan işlerden sakının. Açık ve net.
Da, ya da başka bir şey, kim bizim bir emrimizin olmadığı bir amel işlerse o reddir. Yani Allah veya Resul veya sahabe emretmediyse senin üstüne düşen onunla yetinmektir. Haşa ve haşa biz onlardan daha mı hayırlıyız? Hayır tabii ki. O zaman niye başka bir şeyler ekliyoruz? Allah subhanehu ve teala bu dinin tamamlandığını söylememiş mi? Söylemiş. İstediğin kadar güzel de, istediğin kadar hayırlı de, dine sonradan eklenen her şey bidattir. Tabi bidatın tanımı, bidatın tafsilatı, bunlar ilim ile öğrenilecek şeyler. Yoksa işte her şeye bidat diyen insanlar da değiliz. İşte trafik kuralları diyelim, insanlar diyor o zaman trafik kuralları da mı bidat? Ya bidatın ne olduğunu bilmezsen cahil cahil konuşulur zaten. Devam edelim. Selef, Selef-i Salihin imamları radıyallahu anhum genellikle kitap ve sünnete bağlı kalıp bidatlerden sakınma konusunda çok yoğun bir çalışma yapmışlardır. Ve insanları bunlara teşvik etmişlerdir. Ve bu konuda hiçbir taviz vermemişlerdir. Mesela salihlerden bazıları bir iş yapmaya kalktıklarında bir gelip onu uyarırdı. Resulullah bunu yapmadı ve emretmedi derdi. O salih kul veya sahabe hemen onu bırakırdı. Çünkü o onun için önemliydi. Dine bidat sokmaktan çok endişe ederlerdi. Bazı insanlar da şöyle demişlerdir. O topluluğun, yani salihlerin topluluğu, selefin topluluğu, sahabenin topluluğu, o topluluğun hayatı altın ve mücevhere değil, kitap ve sünnete adanmıştı. Çünkü onlar her hareket ve duruşta şer'i bir ölçüye göre salih bir niyet sahibiydiler. Bu durum ancak şer'i ilimlere dalanlar ve bu ilimlerde derinleşenler için söz konusudur. Yani bidate sapmamanın korunması neymiş? İlme dalmak, ilim sahibi olmak. Bir insan ilim sahibi olursa bidatten uzak durur. Allah subhanehu ve teala bizleri bidatten uzak duran insanlardan, kullarından eylesin. Allah subhanehu ve teala bizleri razı olduğu kullarından eylesin. Aynı sahabe gibi. Eğer bizler peygamberimizin yolundan gitmezsek, sahabenin yolundan gitmezsek nasıl cenneti kazanabiliriz? Tabiri caizse sahabe cennete giderken arkasından ayak izlerini bırakmış, tabi'in ve tebe-i tabi'in cennete giderken arkalarından ayak izlerini bırakmışlar. Bizler ise o yolu reddedip başka yollardan, başka ayak izlerinden cennete girmeye çalışıyoruz. İşte bu insanın en büyük nankörlüğüdür. Allah subhanehu ve teala bize bir kolaylık sağlamışken bizler dini, İslam'ı kendimize zorlaştırmamamız lazım. İnşallah, İnşallah Allah subhanehu ve teala bizi bidatsiz bir şekilde cennete girenlerden eyler ve peygamberin yolundan, sahabenin yolundan, tebe-i tabi'nin, tabi'nin yolundan gidenlerden eyler. Allahümme amin.